Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler bugün yani 7 Mart tarihinde başladı ve 10 Mart akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Ülker markasının çoko kremleri var. Dev ekonomik boy 950 gram. Fiyatı ise 172 liradan 139 liraya indi. Seren markasının tahin helvaları da indirimde. Bu cevizli olanı 500 gram. Antep fıstıklısı var. Bu da yine 500 gram. Fiyatları da 74 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa indi. Atıştırmalıklardaki indirimlere bakalım. Burada Eti Karam gurme çikolatalar var. 50 gram ve fiyatı 21 lira 50 kuruştan 15 lira 50 kuruşa indi. Coco Star çikolatalar 25 gram, fiyatları 9 lira 75 kuruştan 7 lira 50 kuruşa indi. Dörtlü paket KitKat çikolatalar fiyatları da 79 lira 50 kuruştan 49 lira 75 kuruşa indi. Ülker Piko barlar 18 gram ve fiyatı 7 lira 75 kuruştan 6 liraya inmiş. Burada da Ülker Olala kekler var. Tiramisu tadında 45 gram ve fiyatı da 17 lira 50 kuruştan 13 lira 50 kuruşa inmiş. Biskolata markasının çubuk bisküvileri 40 gram ve fiyatı 26 lira 50 kuruştan 22 liraya inmiş. Bu tarafta da Eti Brownie Intense kekler var. 50 gram fiyatı ise 19 lira 50 kuruştan 14 lira 75 kuruşa inmiş. Ve Ülker Çokonat çikolatalar 33 gram fiyatları 19 lira 75 kuruştan 14 lira 50 kuruşa inmiş. Burada da baklava tadında olanı var. 30 gram ve fiyatı 22 lira 50 kuruştan 18 lira 75 kuruşa inmiş. Bir de Lava çikolatalar indirimde. 35 gramlık fiyatları 19 lira 75 kuruştan 14 lira 50 kuruşa inmiş. Burada da Eti Pop kekler var. 60 gram ve muzlu. Fiyatı ise 9 lira 75 kuruştan 7 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Eti Top Kek meyveli kekler. 40 gram fiyatı ise 7 lira 75 kuruştan 5 lira 75 kuruşa inmiş. Ve Dost markasının 1 litrelik yağlı sütleri de indirime girmiş. %3.1 yağlı sütler. Fiyatı da 33 lira 75 kuruştan 29 lira 50 kuruşa indi. Ve burada da Sole markasının 250 gramlık paket margarinleri var. %75 yağlı. Fiyatları da 17 lira 75 kuruştan 15 lira 50 kuruşa inmiş. Aknaz markasının 1 kilogramlık tost peynirleri de indirimde. Bakalım bunlar da tam yağlı tost peynirleri. Fiyatı da 270 liradan 225 liraya inmiş.
Bim marketlerdeki piliç yaprak dönerler de indirimde. Bunlar da 200 gram. Fiyatı da 62 lira 50 kuruştan 49 liraya indi. Dost markasının 500 gramlık süzme peynirleri de indirimde. Tam yağlı olanları indirime girdi ve fiyatları da 86 liradan 69 lira 50 kuruşa indi. Burada da Aknaz markasının tava peynirleri var. Bunlar da 700 gramlık peynirler. Fiyatı ise 129 liradan 99 lira 50 kuruşa indi. Ve Pervin markasının 1 kilogramlık tereyağları da indirimde. Fiyatı da 349 liradan 309 liraya indi. Bir de Aknaz markasının tam yağlı beyaz peynirleri indirime girmiş. Bunlar da 750 gramlık beyaz peynirler. Fiyatı da 142 liradan 119 liraya inmiş. Şöyle üst rafta da Binvezir markasının peynirleri var. Bunlara bakalım. Şöyle tam yağlı keçi peynirleri. 9 ay olgunlaştırılmış ve 350 gram. Fiyatı 125 liradan 99 lira 50 kuruşa inmiş. Bir de şu çeşidi var. Buna bakalım. Bu da koyun peyniriymiş. Yine 350 gram, fiyatı da 99 lira 50 kuruşa inmiş. Efsane markasının dörtlü paket yaş mayaları da indirime girmiş. Her biri 42 gram. Fiyatları da 9 lira 75 kuruştan 7 lira 75 kuruşa inmiş. Ve burada İçim markasının 400 gramlık labne peynirleri var. Bunlar da tam yağlıymış. Fiyatları da 97 liradan 79 liraya inmiş. Bu tarafta da dil peynirleri var. Bunlar da Taraklı markasının 250 gramlık tam yağlı peynirleri. Fiyatı ise 87 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa inmiş. Dost markasının 1,5 litrelik ayranları da indirimde. Son zamanlarda zaten market markalarının ayranlarına zam gelmişti. Şu anda indirime girmiş, fiyatı ise 41 liradan 34 liraya inmiş. Bim marketlerdeki tabaklı kültür mantarları da indirime girmiş. Bunlar da 400 gram ve fiyatları 54 lira 75 kuruştan 49 liraya inmiş. Ve bu hafta İnci markasının 400 gramlık yeşil zeytinleri indirimde. Kırma yeşil zeytin. Çeşitlerine bakalım şöyle. Kırmızı biber dolgulu yeşil zeytinler. Ve bir de şöyle bir çeşit yine kırma yeşil zeytin. Hepsi 400 gramlık. Fiyatları da 79 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa indi. Bir de İnci markasının 1 kilogramlık siyah zeytinleri indirimde. İçerisindeki zeytinler small ve X small büyüklüğünde. Fiyatı da 155 liradan 141 lira 50 kuruşa inmiş.
Ve Eti markasının 1 kilogramlık petibör bisküvileri de indirime girmiş. İçerisinde 5 paket var. Fiyatları da 112 liradan 59 liraya inmiş. Burada ise Kızılay markasının limon aromalı maden suları var. İçerisinde 6 paket var. Bunların her biri 200 mililitre. Fiyatları da 53 lira 50 kuruştan 48 liraya inmiş. Ve Ülker'in 8'li paket çilek aromalı bisküvileri de indirime girmiş. Fiyatları da 49 lira 50 kuruşa inmiş. Şöyle göstermediğim neler var bakalım. Eti markasının cici bebe bisküvileri. Bunlar 1 kilogram fiyatları 139 liradan 105 liraya inmiş. Bir de Antep fıstığı kremaları var. Bunlar da 200 gram. Fiyatı da 172 lira 50 kuruştan 135 liraya inmiş. Uzun zamandır marketlerdeki yufka fiyatlarına bakmıyorduk. Şöyle bir marketlerdeki yufka fiyatlarına bir bakalım. 1 kilogramlık 6 adetten oluşan yufkalar. Fiyatları 75 lira. 500 gramlık yufkalar var. Bunların içerisinde de 3 adet var. Fiyatları da 38 lira. Bir de üçgen yufkalar var. 360 gram. Fiyatı da 37 lira. Atıştırmalık ürünlerden devam edelim. Burada Ülker'den kek tart kekler var. Bunlar 180 gram ve çoklu paket. Fiyatları 61 liradan 47 lira 50 kuruşa inmiş. Şöyle üst tarafta da Eti Brownie Intense kekler var. Bunlar da 160 gram ve içerisinde 10 adet var. Fiyatı da 72 liradan 56 liraya inmiş. Ülker Çokoprens sandviç bisküvilerde indirime girmiş. İçerisinde 10 adet var. Fiyatı da 49 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise Eti bisküvi kremalı petibörler var. İçerisinde 12 adet var ve fiyatı 49 lira 50 kuruştan 37 liraya inmiş. Eti burçak tam buğdaylı bisküviler. Üçlü paket fiyatları 52 liradan 39 liraya inmiş. Yine aynı markanın sütlü kremalı bisküvileri de indirime girmiş. Bunlar da dörtlü paket ve fiyatları 45 liraya inmiş. Ülker Halley Mini üçlü paketlerde indirime girmiş. Fiyatları da 58 liradan 44 liraya inmiş. Bir de Ülker markasının ikram bisküvileri indirimde. Bunlar fındık kremalı olanları. İçerisinde 3 paket var. Fiyatı da 49 liradan 25 liraya inmiş. Ve bir marketlerde bu hafta Sole markasının 2 litrelik ayçiçek yağları indirime girdi. Fiyatı ise 142 liradan 127 lira 50 kuruşa indi. Burada ise Mr. Green markasının yüzey temizlik havluları var. Bunlar da 50'li paket. Fiyatı da 42 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa inmiş. Yandax markasının 500 mililitrelik şampuanları da indirimde.
Fiyatı da 114 lira 75 kuruştan 70 liraya inmiş. Şimdi de temizlik ürünlerindeki indirimlere geçelim. Burada Mr. Green markasının mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar ikili paket. Mikrofiber cam beziymiş. Fiyatı 34 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa inmiş. Yan taraftaki ürüne bakalım. Yine Mr. Green markasının desenli mikrofiber temizlik bezleri. Bunlar da üçlüymüş. Fiyatları da 65 liradan 57 lira 50 kuruşa inmiş. Bu tarafta da yine aynı markanın paslanmaz çelik ovma telleri var. İçerisinde 4 adet var. Bu ürünün fiyatı ise 26 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa inmiş. Bir marketlerdeki Cardella markasının tüm makarna çeşitleri de indirime girmiş. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruşa inmiş. Bakliyatlardaki indirimlere geçelim. Burada Sabah markasının yeşil mercimekleri var. 1 kilogram ve fiyatı 49 lira 75 kuruşa inmiş. Lezzeti Efsane markasının basmati pirinçleri de indirimde. Yine 1 kilogram fiyatları ise 57 lira 50 kuruşa inmiş. Ve bir de Sabah markasının kuru fasulyeleri indirime girmiş. Yine bunlar da 1 kilogram. Fiyatı da 52 lira 75 kuruşa inmiş. Burada ise Şafak markasının 250 gramlık pudra şekerleri var. Fiyatları 20 liradan 17 liraya inmiş. Efsane markasının kuru mayaları da indirime girmiş. İçerisinde 5 paket var ve her biri 11 gram. Fiyatları da 15 lira 75 kuruştan 12 lira 25 kuruşa inmiş. Ve Dabne markasının çikolatalı sosları da indirime girmiş. 125 gramlık soslar. Fiyatları ise 21 lira 50 kuruştan 18 liraya inmiş. Ve Ünlux markasının gurme ekmek çeşitleri de indirime girmiş. Burada susamlı hamburger ekmekleri var. Toplamda 400 gram ve içerisinde 4 adet var. Fiyatı 55 lira 75 kuruştan 49 lira 75 kuruşa inmiş. Bir de aynı markanın susamlı sandviç ekmekleri indirime girmiş. Yine bunlar da 400 gram ve 4 paket. Fiyatı da yine 55 liradan 49 lira 75 kuruşa inmiş. Şimdi de sizlere patateslerdeki indirimi göstermek istiyorum. Son zamanlarda patatese zam gelmişti. Bir marketlerde indirime girmiş ve kilogram fiyatları 17 lira 75 kuruştan 15 lira 75 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.